Ne oluyor lan burada? Hayırdır?
Hey.
Ha.
He just wants to.
Ne yapıyorsun ya? Alt duduş aldın giderken.
All right.
Annemi kurtarmak istiyorum. Ben de intikam almak istiyorum.
That changes a lot of things.
Ben karı istiyorum.
Güzel güzel güzel.
The death.
We got the kid and the rats.
Loot bakıyorum sadece ya.
We're invincible.
Roderick, he's 5 years old.
Ya sen de Rodrik sürekli bu kızın götündesin. Siktir ol git sen de düz ya. Vallahi billahi ya. Abi bu kızın sürekli götünün dibinde ya. Bak o çocuklar orada gittiler. Sen niye gitmedin oraya?
What's the matter?
Hadi git oğlum, her şeyi de Hugo mu yapsın? Hadi.
Sen itsin oğlum. Adam değilsin.
Senin ağzına sıçayım ben ya.
You swine!
Aa!
Ya siktir git.
Amicia!
Senin o koca götünü kaldırıp da o adamı öldüresin zaten yoktur sen şerefsizsin evladı. Sen bu tövbe estağfurullah. Git dedim adamı öldür dedim orada. Geldi de orada geberdi de kızın arkasında gezdi ya. Böyle bir şerefsizlik olur mu ya?
Watch out, guards.
Ya sus lan. Ha geliyor geliyor, dur. Dur dur dur. Yo yo, seni bırakamam. Seni bırakamam.
Merhabalar. Run.
Yürü koş. Anam anam beslemiş. Orospinin çocuğu.
What's all this arsing around, huh?
Siktir git lan. Aa.
I'll get you in the end. You're going to get yours.
Ne oldu? Ne oldu? Hı? Ne oldu?
I'm
Aç lan sen şu kapıyı sabahtan beri. Bir kapı açacaksın kıza force atacağım diye. Şerefsiz. Bu Rodrik de bu Amisia'ya yürüyor ha.
Yok ya.
Ben söyleyeyim size. Haydi.
The cart! Roderick, if we push it to the portcullis, it will give us cover.
Yüklen.
Hugo will be protected behind it. Hey!
Leave it, Amicia.
Ya sikeceğim bunun da bir
What are you doing?
Stay back with your brother.
şekillerine mekilleri falan.
I'm pushing.
Allah Allah.
Roderick, let me help.
I'll be fine. If you want to help, keep an eye out for guards.
Ya siktir et, boş ver kızım ya.
I just need a break.
Son anda lan.
That's it, Roderick! Leave it! Take cover!
Tamam Rodrik bu kadar yeter diyor.
We're
Bırak şu kapıyı gel aç şimdi.
here.
Come on!
<laughs> Gel de şuraya aç lan.
Oh my God, Roderick!
I'm a bit better. I'm right
Ay çocuk vurulmuş mu lan? Rodrik
behind you.
All right.
iyi sen şu kapıyı açar mısın bize? <laughs> Adam 50 tane ok yedi. Hala sırtında. <laughs> Oy, harbiden açtı lan.
Hugo, go!
Ya ben dalga geçiyordum yeminle. Ben komut vermedim. <laughs> Nasıl bir yüzsüzlük.
Your turn.
Ya oğlum dedim ki hazır kız oğlan kıza aşık olmuşken bundan biraz da biz de sebeplenelim. O gelmeyecek muhtemelen ha. Ay.
We'll get you out!
Ya sen de aç şunu be. Ne pandemi mi var ne var?
I'm sorry.
I'm sorry.
Ah siktir ya. Çocuk öldü lan. Sana ne oldu? Sen Amicia mısın? Sen mi sanki kocandı?
Hugo,
Ya insanlık namına tabii ki üzülebilirsin de.
we have to go.
Böyle yüksek yüksek tepkiler veriyor. Çocuğa üzüldüm ama harbiden ya. Delikanlı çocuktun lan.
This can't be happening. Melly, please, take any more of these bloody rats!
Ya tamam sen ne ergen gibi ya.
But they're coming to get us too.
Really? How?
Like this.
How do you...
Oo. Olaya kes. Olaya gel. Olaya kes ne ya?
Hugo.
Şu ipleri onun boynuna dolayacağız. Sen merak etme. Baksana kötülükten katedral bile yosun tutmuş. Kerme bağlamış.
They're waiting for us.
Fare de gelemez.
Melly, stay where you are.
So, I hear some children are asking for punishment.
You'll die if you come down.
That doesn't matter.
Amicia, there are rats down there.
So tell them to come out. Go on.
Very well.
There's a killer around here. One of our men has been murdered. I look it coming from a what?
Bugün onu sen kendin hallet. Ben şunları o şey diyeceğim. Şimdi iyi bakın.
Oh, the bastard's right. Incredible. Such power. Right, let's go inside.
Rica ederim. Ha. Aa.
Hugo!
Ne çayıldı lan şerefsiz.
Yeah, Mother! Did Vitalis do this?
Telis mi yaptı?
You sacrificed them.
Oha. Oha.
He's past the threshold! Go get out of here!
Eşeği geçti o. Gidin çıkın.
Oh, for
Ne eşikti bu ya. Sen dur sen. Sen dur.
Hugo, are you ready?
Hazırım.
Yes, the rats are here.
Hazırım.
Then let's go. Stay close to me.
Aa bir dakika. Burada normal fare yoksa burada biz işimiz biraz zor gibi.
We're coming too.
Yürüyün lan.
Let her go, Vitalis! This is your last chance!
Well, well.
Hugo, your power! You have to be careful!
I'm fine, don't worry.
Baksana paşama.
He's a very gifted student.
Ne öğrencisi lan? Sen ne biliyorsun da pezevenk?
Too bad he's who taught him everything he knows.
Ne konuşuyorsun? Biliyorsun da ne konuşuyorsun?
Shut up, you...
Senin kör gözünü sikeyim ben.
Thank you.
Tamam mı?
Thank you for your candor.
Aç sözlüğünüz için.
Do you hear them? The angel.
Ne melekleri lan?
The angel of the new world.
Get back! The light, see? I saw it. Come on.
Ne ışığı?
Lucas, Melly, stay there. No, I can help you. I can.
Ne yapabilirsin?
You can't plant Melly. All right. Destroy him.
Vitalis'i öldür. Öldüreyim.
Unite and devour them!
Ha, biz yara yara gidiyoruz yani.
No, Amicia!
Benim farelerim ölmüş mü abi? Benim farelerimin nesi eksik? Ha? Benim farelerimin nesi eksik? Yemedik, yedirdik, içmedik, içirdik. Allah belanı vermesin senin ya.
Finish them all!
Sus lan.
They're not stopping.
Ya bir sus Allah aşkına sen de. Yüzünü seveyim, bir bok yaptığınız yok ya.
I can do it. Really? Come on, Hugo.
Bütün iş bu çocuğun omuzlarının altında ya.
It's our only chance.
Me, Vitalis Benevent, carrier of the Prima Maxima.
Dağıtın lan burayı.
Unbelievable. Yes! Well done, Hugo. We'll show him.
Arkada kalın lan.
Children.
Amicia!
Senin Allah belanı vermesin ya.
Advance!
Sus şerefsiz seni. Aa!
We're winning, Amicia!
Ne oldu, girdi mi?
Yes, keep it up.
You've lost! Lost!
Surrender, Vitalis. Not this.
Sen yine çok peşin konuşma da.
No! No!
Çok peşin konuştun. Adamı sinirlendirdin.
Mummy!
Mami.
Hugo! Amicia, we must not abuse his power.
Anne, anne kurban olayım anne.
We're going to get you out of there.
Ne oldu ya?
We'll take care of it.
Hugo, you feel it too, don't you?
Sen de hissediyorsun.
But it scares you.
Korkutuyor.
The true power!
Ya sektir git.
The gift of self!
Şerefsize bak.
Amicia!
I am unity! I am the blood of blood that connects all people!
Sesi değişti lan. Abi benim farelerimin nesi var? Nesi var? Nesi var? Senin gözünü sikeyim senin ben. Gözüne sıçayım senin ben. Allah.
Bastard. Son of a bitch, bastard.
İbne.
Ölecektin ya. Happy topu buydu ya. Anladın mı? Bu kadardı ya. Zaten iyi bir din adamı değilsin. Şerefsizsin tekisin. Geber siktir ol git ya. Ne uğraştırdı bizi ya.
Calm down.
Allah Allah.
It's over.
Böyle bir rezillik olamaz ya. Bak hala elini melini kaldırıyor ya. Elini melini kaldırıyor. Ya bir Müslüman yok mu ya şunun kafasını gözünü patlatsa. O surata bak surata, Nemrut. Pezevenk.
Never seen a fair before.
Ha, önce hiç panayır görmedim.
Hugo, Lucas is waiting for us. We should be getting back.
Bizi bekliyor. Ya siktir et, Lucas da beklesin ya.
Hugo, you're right.
Bu çocuk ilk defa dışarı çıkıyor.
But we can't stay long.
Ne var lan, ne olmuş ona?
No, no, boy, you just can't come in.
But why?
Niye?
Because you can. That's why.
O ne demek lan? Şşş.
Hey, is there a problem?
Hayırdır?
Look, the problem is a kid and his sister are wanted around here by important people.
Önemli.
And we just don't want any trouble here, you understand?
I can see very well.
Sizin derdiniz ne oğlum? Sizi kim kurtardı zannediyorsun? He?
But the fair.
Come on.
Çocuk panayırı görmek istiyordu. Ulan var ya, bu panayırı görünce aklıma Ezio geldi, Ezio. Ezio olaydı şimdi hepinizi ben assassinate ederdim ya.
We made it, Lucas.
Do you have everything?
Hallettik Lucas.
The St. John's wort, the hawthorn,
Kılıç otu.
All of it. Let's go.
Sen niye gidip almıyorsun lan, beni yolluyorsun? Kadın yorgun mu ya?
Amicia,
Hasta mı?
Yes?
why are they looking at me like that?
Bana niye öyle bakıyor?
Melly looked at me the same way. Then she left. Because she doesn't like me anymore.
Hugo, she had other things to do.
That's not true, but it doesn't matter.
Değil, ama önemi yok. Niye? Ne olduğunu ben anlamış değilim yani hala.
Is she going to sleep much longer?
She has to get her strength back. With the herbs you bought, she'll soon be back on her feet.
All right.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Tek umudumuz tekrar tekrar ayağa kalkabilmesi.
Hey, Hugo.
What?
Do you think I'm pretty?
You're ugly.
Ha, işler şeyine döndü.
Really ugly.
Ugly? Me?
Rayına oturuyor gibi gibi.
You look like a big fat fly.
Kocaman şıkı bir sinek gibi gözüküyorsun.
A fly! Your own sister! Oh, such a slur requires punishment.
İyi, güzel, keyifli bir yerde bitti ya. Bayağı bir canımızı sıktı ama yine iyiydi yani.
<laughs>
Güzeldi, güzeldi. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için tekrardan çok teşekkür ederim. Eğer ki kanalı desteklemek isterseniz kanala abone olabilirsiniz. Like atabilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz. Canınız nasıl çekiyorsa. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.